Baydım.
Shit up.
Bir baygın var önümde. Yani.
Adamlar da bizi görmüş, direkt eğim koymuşlar. Abi sağımızda bir dörtlü var.
Onlar bir tık dağıldılar.
Birisi aşağı ayrıldı.
Onlar bir tık.
Onlar çakıldılar ama kısa kaldılar. Tepede kaldı onlar.
Aynen onlar öndeki şeyi alamazlar. Biz hangarları her türlü alırız.
Ben önümdeki konteynerleri almaya çalışıyorum.
Süzülüyor.
Ama konteyner onlar alır abi.
Abi onlar da süzülüyor.
Alabilir mi?
Onlar konteyner alır.
Kadir abi biraz kısa kalabilirsin.
Aynen.
Ha düştü onlar, yola
Aa düştü
Onunla.
indiler.
düştü düştü. Kadir abi sen yukarıda mısın? Aynen, sen direkt konteyner üstüne de düşebilirsin. Onlar çünkü atlamaya zıplamaya falan çalışacak. Aynen onlar çakıldı abi. Ulan burada bir silah çıktı.
Adam benden önce atladı. Silah buldunuz mu?
Bizde hiçbir şey yok, sıfır.
Yok abi hiçbir şey yok.
Aa belasını versin, sıfır.
VSS var. AKM var Ümit abi burada, bıraktım.
Bir dakika, bir dakika. Bir saniye abi.
Bıraktın mı? Tamam geldim.
Arkamızda bot var. Botu vursan lootuna bakın abi.
Vur abi.
Lan.
Kadir abi üstündekine vurdum biraz.
Vurdum mu?
Benim yanımda adam. Senin de yanında.
Başka sıkıyor. Başka sıktı bana. Adam sola geçmiş bile. Dikkat edin.
Burada biri. Kadir abi ben de oynasana. Vuralım şunu.
Abi canım yok benim. Yakın bay.
Ha, sana can atayım gel.
Abi bekle bekle bekle. Geliyorum abi.
Ama çıkma.
Geldim.
İstesen vurma size.
Ay gelemedim. Geldim.
Gel gel. Sargı dön. Adam önümüzde solda.
Buradaki tek tek kaldı galiba. Abi ben can basıyorum.
Bu bot mu lan? Öylece duruyordu orada. Bot olmayabilir ha. Yok bot değil. Son biri kaldı
Bitti mi?
Tam burayı yapmış ya.
bunun. Yok biri kaldı buna da. Bende de can yok. Ben baygını çektim sadece.
Tamam.
Baygını çektiniz mi yoldaki yatan? Şurada baygın vardı.
Kaç kişiydi abi bunlar?
Bunu çektiniz mi?
Ben çekmedim.
Ben çekmedim.
Çekmedi mi kimse?
Yok ben sıkmadım hiç.
Abi yerde yatıyordu ya.
Yerde yatıyordu, sıktım.
Aldı.
Sen bayıltınca canım çok az kaldı.
Ben vurdum.
Gittim, içeri geçtim. Doğru.
Abi sargı margı yok mu?
Abi hiçbir şey yok. Nerede?
Sargı var abi 5 tane.
Talha öndeyim. Yürü.
Versene bana.
Atladı. Ümit tek.
Bak
Ben oynuyor.
bıraktım bandajı.
Tek tamam, gel gel, güzel güzel, tamam bittim.
Bandajı bıraktım bir tane.
Git attım
Öldü mü?
Bitti bitti.
Kadir.
O adam öldü öldü.
Öldü öldü.
Adam buldu.
Ne olmaz. Saat geç oldu, o yüzden aklıma gelen şeyler normal değil. Abi bu drop'a en az iki tane.
Ümlere falan takılıyordum işte. Siz
Oo, tepede bir araba var abi. O arabayı kafa atmam var mı abi? Drop'un orada bak duracaklar. Büyük ihtimal ben.
Ümit sen ciddi mi?
Aynen ciddiyim, vallahi ciddiyim. Aa, araba araba araba. Abi gene nasıl ya gene?
Abi kitleyim. Kitleyim.
Sakin sakin. Hiç acele etmeyin.
Parmak falan atın bana.
Adamını kaldırıyor drop arkasında. Bir bomba sallarsanız ölür hepsi.
Bomba senden.
Enemies ahead!
Bomba sallayacağım. Bomba sallayacağım.
Bir bomba. Salla salla salla. Biri de arabanın arkasında bakıyor. Biri drop arkasında. Süper. Bir kişi kaldı. O da öldü mü? Öldü.
Ne bir kişi abi.
Bitti bitti abi.
Mümkün içi. Bir daha geri dönüyorum.
Öyle.
Onlar kime sıkıyordu ama bizden önce birine sıkıyordu sanki.
Evet.
Abi eğer baygın falan verirsek arabayla başladım oraya. Açıktan her türlü vururlar bizi. Bak buraya bomba falan attılar.
Evet, kaçıyor abi bunlar.
Burayı basmışlar.
Ben soldayım.
Şimdi bir dakika. Kim kimle oynuyor? Ümit geliyor bekle.
Adam çatıda abi, çatıda.
Araç.
Araç geliyor, araç geliyor sağdan. Sağdan araç.
Canı çok az, canı çok az.
Ya abi canı bir onun ya.
Abi arkaya oynayabiliriz istiyorsan.
Allah.
Canı çok az ya.
Ümit,
Aa,
Ya
Mehmet ne yaptın?
evet abi
iki baygın var önümde.
Arkaya geçebiliyor musun?
Size sisliyorum, size sis atıyorum siz.
geçemem.
Sis at abi. Abi hareket etme.
Abi o adamların canı çok azdı var ya.
Çok iyi.
Aynen aynen.
O kadar vurdum düşmediler, anlamadım ne düşmediler.
Bitti mi arka abi?
Yok yok, iki kişi var. Biri sağda, biri bak bomba attığım yerde.
Yok bitmedi daha var. Ümit dur ben sana geliyorum. Adam şeyde köprüde koşuyor.
Bu nasıl düşmedi lan?
Atla aşağı.
Bir kişi kaldı. Burada bir kişi var.
Evet abi arkanda.
Abi arkandayım.
Önümüze bak içeride. Bu ne lan?
Gitti.
Onlar arabayı zaten biri çekti. İki.
Aha araba geldi, araba geldi buraya. Bize araba geldi.
Tamam.
Yapma.
Bana geldiler daha doğrusu.
Yok yok gidiyorlar gidiyorlar.
Şu an gidiyorlar, durmadılar.
Evet.
Abi çok yedi, çok yedi.
Abi bu M4 var ya gerçekten çok şey yapıyor.
Abi sağdan sıkıyor. Sağdan sıkıyor. Ay. Bomba gel.
Ben attım, siz attım önüme.
Mehmet.
Efendim abi.
556 var mı?
Dur bak biraz var. Bakayım. Bıraktım buraya.
Bunları başka derledi.
Bu arkada
Bunlar arkada geldi.
Çıkma çıkma Kadir çıkma.
Ben arkadan birini baydım. En arkadan birini baydım.
Nereye baydın?
Bizim drop var ya, bastığımız drop. Oraya baydım.
Ya ben bunları arkalayacağım ya. Mehmet.
Gel gel biz gidelim senden istiyorsan.
Nereye basacaksınız? Bak 3 takım var burada.
Ya.
Araçla gidelim araç.
Abi tamam şurayı bitirin o zaman.
Enemies ahead!
Orayı bitirin. Erdem. Ha biz attın mı siz? Tamam at abi.
attım abi.
Tamam çok iyisin. Sizden adam koşacak bak abi. Drop'un oraya adamını kurtarmaya gidiyor. Siz basın oraya.
Tamam burada dur. Buradan önüne.
Çok uzakta durdunuz ama.
Bir dakika abi. Abi burada bir dakika, bir saniye. Araba sesini almasın diye.
Adam şeyde Erdem burada adam. Baydım. Erdem bana bitirsene. Yolda şurada.
Enemies ahead!
Ya kim çekti onu?
Gel.
Ya. Şu kayanın orada bir yerde abi, dikkat edin.
Baydım birini.
Çok iyisiniz abi. Oraya oynamanız lazım.
Bomba sallıyorum. Bomba sallıyorum. Gösterme Taylo.
Bomban var mı Kadir?
Görüşümüz yok adama.
Yapmayın.
Oynayayım mı?
Lan bombayı nasıl patlamadı?
Arabamız var mı?
Dur ben basayım.
Bir dakika. Bir kişi baygın. Oraya darlayın, darlayın.
Bizim
O arabamız bizim arabaya götürdüler onu.
Buraya destek versenize.
nasıl geleceğiz ki?
Enemies
Arabamız yok.
Adamlar şurada yatıyor.
ahead!
Allah kahretmesin ya.
Nerede?
Yatıyorlar abi, yatıyorlar. Görünmüyor.
Ha bir kişi direkt öldü. Direkt öldü bir saniye.
Mehmet sen Taylan'ı kaldır.
Senin Allah'ına kurban. Ayakta da atarız ya. Ayakta da atarız bu spreyi. Çok iyiydi ya. Bir baksak mı böyle?
Kilise alan dışı aslında.
Adam burada burada. Lan.
Evet.
Allah belanı versin. Sıkma daha sık. Sıkma sıkma. Aa.
Ama bize bakmış. Garajda araç yok abi.
Yok. Neyse bunun yakıtı full ya. Gideriz biz. Abi bu fight'a var ya, bir gün gelirse of. Bunlar adamlar evdeler mi? Ev alan mı abi? Haritadan bakabiliyor musunuz mu?
Bura alandaydı abi.
Ev alanda mı harbiden? Biz şu önümüzdeki tepeyi alalım mı?
Hı hı.
Bir ilerideki tepe.
Tamam.
Arada kalır mıyız ki?
Oha nasıldım? Oradan da buraya mermi gelmez ya. Drop var önümüzde.
Lan yine onlara mı verdi?
Drop'a gidilir mi ya? Bir AVM falan çekerdim belki.
Adam çatıda evin çatı. Nasıl görüyor beni oradan ya?
Oy.
Abi sis açılsın diye bekliyorum.
Ha bana mı?
Tam sis ver dedim bana dedim.
Arabayla geliyorlar. Ben çok farklı bir yer alacağım bunlara. Burada başka takım var. Siz ne alemdesiniz?
Bitti mi abi?
Yok, burası başka takım.
Bitmedi bitmedi.
Dikkat et.
Hı.
Ön taraf var. Gel benden. Hemen.
Bitti abi.
Burada.
Oğlum siz 1vs4 nasıl yediniz lan?
Benim karşımda arkamda. Tamam.
İşte mi?
Abi var ya 16 kill ama 1 vs 5 attı.